Ve şüphesiz hepimizi derinden sarsan Kadıköy'deki o cinayet. on beş yaşındaki Mattia Ahmet Minguzzi cinayeti. Savcılık iddianameyi tamamladı. Failler için talep edilen ceza da belli oldu. Eli kanlı katillerin yirmi dört yıl hapsi isteniyor. Peki yargı sürecinde sanıkları neler bekliyor? Cevabına bakalım.
Ahmet iyileşsin diye. İki hafta bu mucize bekledik. Bütün enerji gerçekten yani çok dua ettik.
Daha on beşindeydi hayatını kaybettiğinde. Pazarda iki magandanın saldırısına uğramış, ölümü sadece ailesini değil tüm Türkiye'yi üzmüştü. Savcılık iddianameyi tamamladı. Katillere istenen ceza belli oldu.
Bu şeytanlara, ben çünkü çocuklara demiyorum. Bu şeytanlara en ağır ceza verdiler.
Mattia Ahmet Minguzzi'yi bıçaklayarak öldüren cani on altı, yerde tekmeleyen on beş yaşındaydı. İddianamede her ikisi için de yirmi dörder yıla kadar hapis istendi.
Türk adalete güveniyorum. İnanmak istiyorum. Bu suç için bana göre bir adalet hiç olmayacak. Çünkü benim Ahmet, benim Ahmet geri gelmeyecek. Ona göre adalet olmayacak. Yine asabilirler, ne olacak? Geri mi alacağım benim çocuk? Almayacağım.
Aradan bir ay geçti ancak ailenin acısını dindirecek ne bir söz ne de bir cümle var. Ancak ailenin bu dava sürecinden tek bir beklentisi var.
Ee, kesinlikle bu cezadan e, indirimli kabul etmiyoruz ve yani e, istemiyoruz. Çünkü en ağır ceza e, vermek lazım.
Kanunda bir kişiyi kasten öldürmenin cezası müebbet. Eğer ölen çocuksa ceza katlanarak ağırlaştırılmış müebbete çevriliyor. Ancak katilin yaşı da cezada istenen oranı değiştiriyor.
Suçu işleyenin yaşıyla ilgili Türk Ceza Kanunu'nun otuz birinci maddesinde düzenleme yapılmıştır. on beş yaşını doldurmuş, on sekiz yaşını doldurmamış kişiler bu suçu işlediği takdirde de ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası yerine on sekiz ile yirmi dört yıl arası hapse hükmolunur demektedir.
Ama şu anda e, biliyorum e, bütün hükümet ve Türkiye bizim bizim beraber. Şu anda bizim acımız çok büyük. Biz Ahmet'i düşünmek istiyoruz. Bunları düşünmek istemiyoruz. Tüm Türk halkları çok sonsuz teşekkür ediyorum. Çünkü bu kadar hiç beklemedim. Siz yani harikasınız.
Hakimin de bu kararda herhangi bir takdir hakkı bulunmuyor.
Mahkeme buna uymak zorunda. Bunun dışında bir takdir hakkı yok.